Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarladayız. Biçer döküyor dediğim gibi. Bugün ayçiçeği alıyoruz. Gün döndü diyorlar burada. Geliyorum abi. Çevirmeye gerek yok değil mi? He? Çevirmeye gerek yok değil mi arabayı? Tamam. Abi. Abi.
Tekrardan hoş geldiniz. Ufak bir brandayı çektik. Oh, yanıyorum. Biraz daha yukarı kaldım ya. Geçen videoda açı kötü olmuş. Bu videoda umarım iyi olmuştur. Karşıdan da şimdi birazdan Atalay abi gelecek, bizim tır. Öbür araba. Bakalım, öbür videomuz beğenildi. Şu an bayağı izleniyor. Bayağı da yorum geldi. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bana böyle destek olduğunuz için. Geçen videoda otobandaydık. Bu videoda tarladayız işte. Nerede oldum demeyeceksin. Nerede olacağım diyeceksin. Hayda. Burada arabayı bir salarsak var ya, bir daha tutamayız. Yerlerde hep çakıl. Böyle yavaş yavaş gideceğiz. Orada da arı kovanları var. Bal yapıyorlar. Arka tarafa bak nasıl toz yapmış. Bas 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 bas. Hoppala. Çok pis toz oluyor arkamız. Buradaki evlere şimdiden özür dilerim. Baksana arkaya abi, bembeyaz.
Nereden gelmiştik lan biz? Buradan mı, buradan mı? Herhalde buradan. Değil mi? Buradan da herhalde. Çünkü yerde toprak yoktu gelirken. Telefon ısınmış mı? Yok. Tamam. Isınmamış. Hadi bakalım bir kantarımızı yapalım. Bakalım kaç ton gelmiş araba. Selamünaleyküm dayı. Evet abi, kaç ton geliyor? 30 ton. 17.500. Değil mi? Şu lastik. Baksana şu lastiği. Bunu dedim değiştirelim dedim. Gittiği yere kadar gitsin dedim. Abim kolay gelsin, hayırlı işler. Hadi görüşürüz. Oh, evet gençler, ben bir bu mal tam olarak nereye gidecek bir öğreneyim. Ondan sonra tekrardan videoyu açarız. Hadi görüşürüz. Evet gençler. Herkese selamun aleyküm. Orada açarım dedim. Kantardan sonra tekrar açamadım videoyu. Bir telefon çaldı, bir şey oldu.
Biraz daha yukarı. Bugün böyle bir gün yaşadık. Videoyu tekrardan izledim. Açı çok kötü. İnşallah şu an iyidir. Tabii kamera alacağım. Kamera alana kadar idare edin baba böyle. Yapacak bir şey yok. Elimdeki kısıtlı imkanlarla bu kadar video çekebiliyorum. Ama inşallah daha güzel çekerim ya. Kamera alırsak. Büyük Mandıra diye bir ilçe var. Oradan çıktık. Lüleburgaz'a devam ediyoruz şimdi. Selam verdiler. Selam da aldık. Şeyin sesini kısayım da bari size çok ses gelmesin. Konuşurken böyle kendimi karıştırıyorum bazen. Heyecanlanıyorum video çekerken. Böyle bir kelimeyi falan unutuyorum hep. 60'a sabitleyelim. Biraz ağır gitmek istiyorum. Bugün acelem yok. İşim bitti. Arabayı fabrikaya bırakıp eve geçeceğim oradan. Şu köprünün altından var ya, her geçmemde korkuyorum. Acaba damper yukarı kalkar da şeye vurur mu? Köprüye vurur mu diye. Her geçmemde boynum ağrıyor artık köprüde şeye, dampere bakmaktan. Ya kilidi milidi var burada mesela, bu sol kolumun altında, koltuğun altında da bir kilidi var da. Yani korkuyor insan gene de. <clears throat> Yolun sağ tarafı biraz bozuk. Dayı yavaş dayı. ATV ile kaptırmış geliyor. Kask yok, kafada bir şey yok. Yani bu işi soranlar oldu. Zor mu değil mi gibisinden sorular oldu. Yapabilir miyim, ben yapabilir miyim? Abi hız sabitleme açık. Ayağımı bağladım alt tarafta. Araba kendi gidiyor. Sen zaten sadece direksiyonu tutuyorsun. Zaten boş arabada sıkıntı olmuyor. Dolu araba biraz fazla böyle biraz sağa yatıyor, biraz sola yatıyor. Yani genelde sıkıntı olmuyor. Yani herkes yapabilir. Kimse yapamam demesin yani. Herkes yapabilir. Siz yeter ki isteyin. Ben yaparım deyin, yaparsınız zaten.
<coughs> Çok güzel yorumlar geldi. Çok böyle teşvik ediyor insanı. Böyle çok teşekkür ediyorum o yorumlara. Hepsine videonun başında da dediğim gibi tek tek cevap veriyorum. Tek tek. Hepsini yorumluyorum tekrardan. İyi ki varsınız. Dayı yavaş. Önünde motor var. Kaptırma arabayı. Yavaş. Hadi çocuğum. Boşsun be. Burada da vites düşmezsin ya. Boş arabası sen ya. Bu arada Almancı sezonu açıldı. Her yerde bir Avrupa plakalı araçlar falan. Gurbetçilerimize de selam olsun. Gurbetten izleyenler varsa herkese selam olsun. Biliyorum orası zor ama siz de sonuçta oraya ekmek parası kazanmak için gidiyorsunuz. Yani kimse orayı da kötülemesin, burayı da kötülemesin. Hani şey muhabbeti oluyor ya, kusen bizim kurulu düzenimiz var kusen, yoksa biz gene geliriz. O muhabbet boş muhabbet. Mesela evet güzel bir konu. Ben o muhabbetleri sevmiyorum abi. Niye sevmiyorum? Sen gidiyorsun orada işte güzel araba alıyorsun, tamam, ne zorluklarla çalıştığını biliyoruz. Biz de aynı zorlukları çekiyoruz ha mesela. Sen sonuçta oraya para kazanmaya gidiyorsun. Sonra geliyorsun Türkiye'de. Yok diyorsun çok zor bilmem ne işte kurulu düzenim olmasın çıkar gelirim. Abi çık gel o zaman. Yani neyini kötü yorumluyorsun ki? Sen oraya ekmek parası kazanmaya gitmişsin. Ekmeğini kazanıyorsun, uğraşıyorsun. Yani ondan sonra bir de orayı kötülüyorsun. Çık çık. Sol. Çık lan, çıkacaksan gir gir geri. Allah Allah. Oğlum ne kadar insanlar niye böyle oldu ya? Böyle bu bir avellik var insanlarda. <clears throat> Evet. Yani bazı gurbetçilerimize de kızıyorum aslında. Şu anki gençler tamam biraz akıllandı. Diyorlar ki tamam orada yaşam daha iyi, biz o yüzden oradayız. İşte para kazanmaya gittik, orada yerleştik falan. Anlatıyorlar şöyle böyle durumlar, şartlar, işte kurallar. Ama yaşlı bir tane dayı geliyor mesela. Bana diyor ki ben diyor kaç yıldır diyor gurbetteyim diyor.
Siz diyor çok şanslısınız. Abi gelsene o zaman en başında. Niye gidiyorsun? Gitme o zaman. Ya da gittin gördün beğenmedin çık gel abi. Kim ne diyecek sana? Gitmişsin orada evini almışsın, arabanı almışsın, düzenini kurmuşsun. Bilmem kaç tane arabam var. İşte gelirin yüksek. Hani yaşam standartların yüksek. Sonra şikayet ediyorsun. Neymiş? Çok disiplinli çalışmayı. Lan bizim çalışmamız disiplinsiz mi? Yani. Onlara kızıyorum. Çoğu gurbetçimi de seviyorum. Hepsine selamlar olsun. Saygılar olsun. <coughs> Allah kimseyi gurbete gitmek zorunda bırakmasın. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Öyle. Gerçekten ama gurbet zor. Orada anlatıyorlar. Anlattıkları tamam anlıyorsun biraz ama onu yaşamadan onu bilemiyorsun. İşte ne kadar zor olduğunu anlayamıyorsun. Gerçekten gurbet zor. Hepsine çok saygı duyuyorum. Bütün gurbetçilerimize gidiyorlar orada işte türlü türlü iş yapıyorlar. 2-3 iş birden yapan var orada. Hani bilmiyorum. Allah sabır versin. Ama gelip de yaşadığın ülkeyi kendi ülkene kötüleme yani. Biz zaten biliyoruz neyin ne olduğunu. Tamam eskiden olsa eyvallah bilmeyeceğiz ama şimdi yeni nesil artık her şey telefonda var. Mesela bir araba alacaksın atıyorum. İşte Golf diyelim, Volkswagen Golf. Yazıyorsun Almanya, Volkswagen Golf Almanya fiyatları, orada modelle varana kadar söylüyor sana kaç euro. Ondan sonra yazıyorsun Almanya maaşlar. Mesela Türkiye'de nasıl maaşlar belliyse Almanya'da da belli. Örnek veriyorum, Almanya için, sadece Almanya için konuşmuyorum. Yazıyorsun işte kaç ay çalışsan bu arabayı, Türkiye'de kaç ay çalışsan alabilirsin, Almanya'da kaç ay çalışsan alabilirsin. Yani kimse boş muhabbet yapmasın yani. Yok ora işte şöyle böyle kurulu düzen bilmem ne. Sen oraya ekmek parası kazanmak için gitmişsin. Bakacaksın, çalışacaksın, bakacaksın keyfine. Ayda yılda bir gelirsen tatille geleceksin. Bu kadar. Senin hayatın bu yani. Boş yere kötülemeyin yani. Abicim, abicim benimle aynı anda çıkman şart mı? Şart mı benimle aynı anda çıkman? Madem çıkıyorsun bari biraz gaz bas. Beni frene bastırma.
Geçtik mi lan? Evet, sağ sinyalimizi verelim. Geçeyim mi? Geçtim vallahi. Oh. <coughs> Arabamız boş olduğu için rampaya gelince falan kaptırmayacağım. Hiç kendi çıksın. Boş yere gaz basmaya gerek yok. Bisikletçi dayıma bak. Ama bisiklet güzelmiş lan. Öyle. Gençler, ben videonun sonunu yapamadım diye açmıştım kamerayı. Gene çok boş muhabbetler yaptım. Ya yorumlarda da yazıyorsun çok boş muhabbet yapıyorum abi, ben ne konuşacağımı bilmediğim için böyle boş boş konuşuyorum. Hakkınızı helal edin. Bu video böyle olsun. Bir sonraki video inşallah daha güzel olur. Like yapın, beğenin videoyu, yorum yapın, abone olun. Siz ne kadar beni teşvik ederseniz ben o kadar çok video çekeceğim. Geçen videomuz şu anda 4000 izlenmeyi geçti. Bayağı iyi gitti ilk videomuz. Öyle. Yani teşekkür ediyorum herkese. Yorum yazan ellerinize, beğenen ellerinize sağlık. Abone olan ellerinize sağlık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çerkez Kaptan'a da selamlar olsun tekrardan. Öpüldünüz.